Seni öyle bir iterim ki itilmiş Bekir diye adın çıkar. Bakma sen de, otur.
Katilleri bulduk, içeri tıktık. Ama asıl katil kim? Biliyorsun değil mi Kadir? Anneni can evinden vuran, onu asıl öldüren kim? Hadi bakalım, idare et bu duyguyla bir ömür boyu. Nasıl idare edeceksen.
İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ndeyiz sayın seyirciler. Az sonra tanınmış iş adamı ve cemiyet hayatının önde gelen isimlerinden Tuğrul Yakut'a Türk Polis Teşkilatı'nı Güçlendirme Vakfı'na yaptığı bağışlar nedeniyle şükran plaketi verilecektir. bin dokuz yüz doksan altı iki bin yılları arasında İçişleri Bakanlığı Müsteşar Vekilliği görevinde bulunan, daha sonra istifa ederek iş hayatına atılan Tuğrul Yakut, kamuoyunda özellikle şehit polis ailelerinin çocuklarına sağladığı eğitim burslarıyla tanınıyor. Evet, şu anda İstanbul Emniyet Müdürümüz açılış konuşmasını yapmak üzere kürsüye geldi sayın seyirciler.
Sayın konuklar, değerli meslektaşlarım, değerli basın mensupları. Bugün burada bizleri son derece mutlu eden bir sebepten dolayı toplanmış bulunuyoruz. Zor günlerimizde bizden desteğini hiçbir zaman esirgememiş, şehit ailelerimize karşı duyarlılığını her fırsatta göstererek yaralarına merhem olmak için kendi imkanlarını seferber etmiş bir değerli dost Tuğrul Yakut'u huzurlarınıza davet ediyorum. Hoş geldin.
Merhaba. Çalışma hayatımın en keyifli dönemi. Müsteşar vekilliği yaptığım dönemlerde bu teşkilatın güzide insanlarıyla omuz omuza geçen yıllarımdı. Onları hiçbir zaman unutmadım. Unutamazdım. Böyle bir günde duygulanmamak mümkün değil. Çok konuşmayacağım. Zaten fazla söze de gerek yok. Sizler için ne yapsak az. Getirin. Buyurun Sayın Müdürüm. Kabul buyurursanız bizi mutlu eder.
Sağ olun. Getir kızım. Bu da bizim duyduğumuz şükranın küçük bir nişanesi. Lütfen siz de kabul buyurun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Abi, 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 abi sigara parası abi, Allah
abi,
Ya gidin başımdan hadi.
Abi sigara parası.
Abi versen ne olur
Hadi abi. Hadi abicim hadi.
abi Ne olur abi.
Basın gidin lan hadi. Hadi lan. hadi.
Abi versen ne olacak abi?
hadi abi, Sigara parası.
Abi.
Hadi lan. Hadi lan. Hadi. Yardım edin.
İyi misin birader? İyi misin?
Kurtarın.
Yardım edin.
Kurtarın beni.
Yardım edin. Yardım edin. Ambulans çağırın. Derin bir kesiye benzemiyor. Biraz kan kaybetmiş o kadar. Yarayı temizleyin hemen.
Tabii.
Şahıs kendine gelince hemen haber verirsiniz değil mi doktor bey?
Tabii, merak etmeyin. Geçmiş olsun, adınız?
Neresi burası?
İlk Yardım Hastanesi. Neler olduğunu hatırlıyor musunuz?
Evet, iki kurusu.
Korkmayın. Aslında sizi bayıltacak kadar ciddi bir yara değil bu.
Kan tutuyor beni ya.
Atlattınız sayılır. Hemen geliyorum.
Kıpırdamayın lütfen.
Teşekkür ederim.
Ne demek efendim, biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Vaktiniz varsa buyurun birer kahve ikram edeyim.
Çok özür dilerim, önemli bir telefon.
Tabii efendim, tabii.
Alo abi.
Ne var, ne oldu?
Sakata geldik abi. İlk yardım hastanesindeyim, acilde. Beni hemen aldırtman lazım buradan.
Allah kahretsin. Alo, Peker neredesin?
Şirkete geçiyoruz abi.
Çok iyi. Tarık Sala ilk yardımın acilinde. Hemen dönün çıkarın onu. Uç Peker, uç. Anladın mı?
Anlaşıldı abi. Bir taksi durağı bul. Biz ilk yardıma gidiyoruz. Sen de yakınlarda ol, tamam mı?
Tamam abi.
Doktor, benim gitmem lazım hemen.
Sakin ol, sakin. Kimseyi keyif için tutmuyoruz burada.
Nedir bu?
Dikiş atacağız bacağınıza.
Yo yo hayır.
Kanamayı durdurmak için bu şart.
Kendi doktoruma gideceğim ben.
Beyin ameliyatından bahsetmiyoruz. Basit bir yara. Dünyanın bütün doktorlarının ilk yapacağı iş bu yaraya dikiş atmak.
İstemiyorum kardeşim. İstemiyorum, zorla mı?
Sen bilirsin. Kendi isteğiyle çıktığına dair bir yazı imzaladım. Hastane polisine de haber verin.
Tabii.
Veriyorum siparişi. Herkes ayran içiyor değil mi?
Otur yerine otur.
Ne oldu ya?
Burhan Usta, Burhan Usta, Burhan Usta.
Buyurun Mesut komiserim.
Dört tane tek, iki tane buçuk. Yanında ayran. Buçuklar acılı dönüşte alıyoruz.
Soğansız bir tane.
Soğansız, soğansız. Tamam mı? İki tanesi. Benimki bol soğanlı. Ver odunu. Hadi görüşürüz.
Tabii komiserim.
Hadi görüşürüz. Aman kımıldama sen. Oynatma paketi yerinden aman. Öf, ne yapacağız bu adamla başkomiserim ya? Of.
İdare edeceğiz be Hüsnü, ne yapalım? Sevdiğimiz bir arkadaş, öyle değil mi?
Usta, bu paketin bir ağırlığı var. Öyle zırt pırt oynamaya gelmez.
Tabii abi ya. Ne lüzum var ki yani? Bir ihtiyacın olursa sen söyle, ben zıplarım hemen.
Eyvallah kardeşim, eksik olma.
Vay usta çırak muhabbeti. Kolay gelsin.
Karnım mı ağrıdı lan kıskanç lale? Önüne bak, önüne.
Bulamadınız mı daha bir ev?
Bakıyoruz. Birkaç yerle görüştüm. Haber bekliyorum.
Sağ olun.
Rica ederim.
Bitti mi?
Bitti. Son olarak hastane polisi.
Gidiyoruz.
Beyefendi, ne yapıyorsunuz? Daha hastane polisine gidecek.
Kes lan!
İyi misin kızım?
Hastaneden çıktık. Yokuşa doğru gidiyoruz. Parkın oralarda bizi bul.
Hemşire hanım.
Yavuz Bey.
Tamam hemşire hanım, geçti. Mide bulantısı var mı?
Yok.
Nerede kaldı bu hastane polisi?
Geliyor geliyor.
Doktor bey, bunlar az önceki hastanın cebinden düşmüş.
Arkadaşı görüver.
Tabii abi. Bak birader, bizi görmedin, almadın tanımıyorsun. Plakanı aldım. Sağda solda bir laf edersen, polise mesela, seni buluruz. Gerisi Allah kerim. Anladın mı?
Merak etme abi, bizden laf çıkmaz.
Aferin.
Bu kanamaya başladı yine. Bir doktor lazım bana.
Bizim doktoru ara. Emaneti aldık abi. Bakımını yaptırıp geleceğiz.
Güzel. Sorun yok değil mi?
Hayır abi, hiçbir sorun yok.
Tamamdır.
Daha iyi misin? Evet, iyiyim.
Çene röntgeni alınsın her ihtimale karşı.
İyiyim ben doktor bey.
Dediğimi yap hadi.
Bu ne biçim iş ya?
İlk değil ki abi. Bin defa geldi başımıza.
Bunlar mı?
Evet bunlar.
Aman ne güzel. Yaşar, Faruk, İlhan. Acaba hangisi bizim adam?
Belki de hiçbiri.
Hiç şaşırmam.
Neyse. En azından niye apar topar kaçtığı belli.
Bakalım ne çıkacak altından.
Ben diğer adamların tarifini almaya çalışacağım hemşirelerden.
Bir de güvenlik kamerası kayıtlarını al.
Tamam. Görüntüler mi?
Evet ama fazla heveslenme.
Çıkmaz mı bir şey?
Hı hı, çıkmaz.
Çok zor. Görenlerden bilgi almaya çalışalım.
Gelin bakayım buraya gelin.
Buyurun başkomiserim, bizi istemişsiniz.
Çete gelip hastane basacak. Elini kolunu sallayarak şahsı alıp gidecek. Siz de burada polisim diye geçineceksiniz öyle mi?
Haklısınız başkomiserim de koskoca hastanede iki kişiyiz. Birkaç hapçı poliklinikte olay çıkarmıştı. Dördüncü katta. Biz yetişene kadar da kaçmışlar.
Neyle kaçtıkları belli mi?
Görgü tanıklarına göre taksi.
Plakası alınmış mı?
Maalesef başkomiserim.
İyi, çok güzel. Yani bayağı yardımcı oldunuz. Hadi güle güle, iyi nöbetler.
Sağ olun.
Eşeğini dövmeyen semerini dövermiş. Poliklinikteki hapçılar ortalığı duman etmiş. Zor yetişmiş çocuklar. Burası da mecburen boş kalmış. Ne yapsınlar?
Sindiremiyorum Mesut ya, sindiremiyorum. Güvenlik zaafı denen şey ağrıma gidiyor. Yoksa ben de biliyorum. Bu memlekette Danıştay basıp hakim öldürdüler ya.
Hmm. Çıktı mı bir şey usta?
Şahıs kaçarken düşürmüş. Üç ayrı ismi, üç ayrı pasaport.
Kim bu adam ya? Kim ya?
Sağ ol doktor bey, çok teşekkürler. Evet, geldi yanımda. Küçük bir kaza, sokaktaki tinerciler. Saygılar. Size de. Ucuz atlattık.
Beni mi suçluyorsun abi?
Eline beş lira sıkıştırsan veredin, bunlarla uğraşmazdık.
Ne bileyim ben böyle olacağını.
Neyse. İşimize bakalım.
Hı.
Nedir durumlar?
Gemi Marsilya'dan hafta başında çıktı.
İki yıl önce yurt dışına kaçarak izini kaybettiren ve Interpol'ün çıkardığı kırmızı bültenle aranan kaçakçısı Tarık Paçacı İstanbul'da ortaya çıktı
İlk parti Pire'ye indi. Yarın sabah Haydarpaşa'da. Her şey ayarlandı. on milyonluk kaptagon, ekstazi. Bir sıkıntı yok.
Şuna bakın.
sayın seyirciler. İki tinercinin saldırısına uğrayarak bacağından hafif yaralanan ve çevredeki vatandaşlarca Taksim İlk Yardım Hastanesi'ne kaldırılan Tarık Paçacı, daha sonra hastanenin acil servisini basan kimliği belirsiz kişiler tarafından kaçırıldı.
Çıkan arbedede bir hemşire darp edilirken olay yerinde düşürülen ve incelemeler sonucu Tarık Paçacı'ya ait olduğu anlaşılan değişik isimleri düzenlenmiş üç sahte pasaport ele geçirildi. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Pasaportlar.
Kapa şu zıkkımı.
Abi ben... Abi ben bunu anlamadım abi. Yemin ederim nasıl oldu?
Anlasan ne olacak? Ettin her şeyi. Artık burada kalamazsın. Yazlığa gidin. Hemen. Oradan çıkmak yok. Burnunu bile çıkarmak yok. Telefonunu ver. Ver şu telefonu. Yok et şunu.
Tamam abi.
Kaybolun şimdi.
Tuğrul abi. Tuğrul abi bak
kalk, kalk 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 hadi. Yürü.
Kendi ayağıyla burnumuzun dibine kadar gelmiş.
Geldiği gibi de gitmiş.
Ya kardeşim kaçmış desek ya şuna. Hem de kıl payı.
Hala yakalama şansımız var ama.
Devriyeler uyarıldı. Şehir giriş çıkışları kontrol altında.
Ayrıca havaalanları, terminaller, tren garları vesaire.
İyi. Ee, bu akşamlık başka bir şey var mı?
Yok şimdilik Rıza baba.
Sinan, sana gelmiş bu.
Aa.
Nedir o?
Maaş cezasıdır abi. Yapmıştır yine bir şeyler.
<laughs> Helal olsun be, helal olsun be. Ortak öderiz kardeşim, aynen devam.
Usta, sen önce kendininkileri öde.
Ya kaçırma keyfimi şimdi ya, kaçırma ya.
Öde yani, öde yani.
Hakikaten Mesut ya. Sen en son tam maaş ne zaman aldın?
Ee, en son... Geçen. Yo yo yo. Hatta... Ee, bir dakika bir dakika.
Ha, tabii tabii tabii.
Neyse ben sonra cevap
evet. Tabii tabii bulamadı bulamadı. Bulamaz.
Ya sen dinleme kimseyi. Kafaya takmak yok. Hı.
Eyvallah abi.
Mesut, şımartma şimdi.
Ne alakası var Rıza baba? Gençlerin önünü açıyoruz burada.
Sahiden ne o yazı?
Atışlarda yaptığım dereceler iyi bulunmuş da hmm. yarışmaya çağırıyorlar.
Helal.
Ali'cim seni çağırmıyorlar mı yarışmaya?
<laughs> Doğru lan. Ne oldu aslanım? Bir de keskin nişancıyım diye takılıyorsun. He?
Abicim benim olayım